Şu anda birisi herkese aynı kanser bakımı yüzünden mağdur ediliyor. Şu anda dünyanın bir yerinde bir hasta kendi spesifik kanser türü için tasarlanmamış tedavi alıyor. Bir aileye yapabileceğimiz bir şey yok deniliyor. Bir kanser mücadelesini kazanmış kişi ilk tedavinin kişiselleştirilmemiş olması nedeniyle nüks yaşıyor. Parlak bir zihin, sevgi dolu bir ebeveyn, geleceğin bir lideri kaybediliyor. Bunun böyle olması gerekmiyor. Kişiselleştirilmiş kanser bakımının yüzde doksanın üzerinde yaşam oranı sağladığını biz kanıtladık. Bunu on iki yıldan fazladır yapıyoruz. Sonuçlarımız nedeniyle Birleşmiş Milletler tarafından ödüllendirildik. Ama herkese tek başımıza ulaşamayız. Bu kampanyanın önemli olmasının nedeni de bu. Sizin sesinizin önemli olmasının nedeni bu. Her paylaşılan pankart daha fazla görünürlük demek. Giyilen her tişört, yürüyen farkındalık demek. Her paylaşım bir hayat kurtarma potansiyeli demek. Her bağış doğrudan hasta etkisi demek. yedi günlük çabamızın yarısındayız. Pankartınızı henüz paylaşmadıysanız bugün paylaşın. Bu kampanyayı henüz paylaşmadıysanız şimdi yapın. Doğru zamanı bekliyorsanız işte o zaman şimdi. Pankartı indirin, sizin için önemli olan bir isim yazın. Bu etiket ile paylaşın. Şimdi bağış yapın, pankartı indirin. Kişiselleştirilmiş kanser bakımını küresel bir gerçeklik yapmak geciktirilemez. Özellikle hayatlar tehlikedeyken hele hiç. Size güveniyoruz. Şimdi harekete geçin.